Sayın Başkan, değerli üyeler, küresel salgınla birlikte son iki yıldır olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Yaşanan sağlık krizi, sosyal hayata getirdiği tahribatın yanında makroekonomik dengeleri de ciddi ölçüde sarstı. iki bin yirmi yılında küresel ekonomi yüzde üçün üzerinde ve küresel ticaret hacmi yüzde sekizin üzerinde daralırken, dünya genelinde tam iki yüz elli beş milyon tam zamanlı istihdam kaybı yaşandı. İstihdam kaybından en çok etkilenen kesim kadınlar, gençler ve diğer dezavantajlı gruplar oldu. Bu durumun sonucu olarak küresel yoksulluk oranları son çeyrek asırda ilk defa iki bin yirmi yılında arttı. Salgının ekonomik etkilerine cevaben pek çok ülke genişletici para ve maliye politikalarını hayata geçirdi. iki bin yirmi bir yılında küresel ekonominin yaklaşık yüzde altı büyümesi beklenirken, küresel ticaret hacminin yüzde dokuzun üzerinde artması öngörülüyor. Her ne kadar dünya genelinde bir canlanmaya şahit olsak da karşımızda hala önemli belirsizlikler var. Virüsün yeni varyantları ve aşılama hızının ülkeler arasında farklılaşması toparlanmanın ülkeler arasında ayrışmasına neden oluyor. Arz talep dengesizlikleri başta enerji olmak üzere emtia fiyatlarını artırıyor. Yükselen emtia fiyatları, kuraklık nedeniyle artan gıda fiyatları, tedarik zincirlerindeki aksamalar ve lojistik sorunlar küresel enflasyonu besliyor. Küresel enflasyonun iki bin yirmi bir yılında yüzde dört onda üç ile son on yılın en yüksek seviyesine ulaşması bekleniyor. Almanya, İspanya ve A B D gibi gelişmiş ekonomilerde son yirmi beş otuz yılın en yüksek enflasyonu yaşanıyor. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılında küresel piyasalarda gelişmiş ülke merkez bankalarının para politikaları önemli ölçüde etkili olacak. Yurt dışı kaynaklı oynaklığın artacağı bir döneme de giriyoruz. Gelişmekte olan ülkelere yönelik portföy akımları da bu dönemde olumsuz etkilenebilir.
Küresel borçluluğun yüksek seviyesi de bir diğer risk unsuru olarak dikkat çekiyor. Küresel borçluluk iki bin yirmi yılında küresel hasılanın yaklaşık yüzde üç yüz altmışına ulaşırken, küresel bütçe açığı da yine milli gelire oran olarak yüzde onun üzerine çıktı. Kamu maliyesi görünümündeki bu bozulma gelecek dönemde ülkeler açısından ciddi bir kırılganlık unsuru taşıdığı gibi kısa vadede çözülecek bir problem gibi de görünmüyor. Sayın Başkan, değerli üyeler, böylesine zorlu bir dönemde bazı sorunlarımız olsa da ülkemiz başarılı bir sınav verdi. Ülkemizde ilk vakanın görüldüğü andan itibaren vatandaşlarımızın ve ekonominin sağlığı için gerekli tedbirleri hızla hayata geçirdik. Salgının ekonomik ve sosyal etkilerini hafifletmek için toplumun tüm kesimlerine yönelik kapsamlı destek mekanizmalarını uygulamaya koyduk. İzlediğimiz bütüncül yaklaşım sayesinde iki bin yirmi yılını iç talebin sürüklediği yüzde bir onda sekizlik büyüme oranıyla tamamladık. iki bin yirmi bir yılında ise aşılamanın artması ve küresel canlanma bizi daha sağlam ve dengeli bir büyüme rotasına yönlendirdi. Yılın ilk yarısını yüzde on dört onda üçlük bir büyüme ile kapatırken bu büyümenin yaklaşık yüzde altmışını yurt içi yatırımlar ve net dış talep oluşturdu. Makine teçhizat yatırımları iki bin on dokuz yılının son çeyreğinden itibaren yedi çeyrektir büyüyor. Yatırım harcamalarındaki bu kuvvetli eğilim, potansiyel büyümeye yaptığı katkıların yanında güçlü ve sürdürülebilir büyüme açısından da önemli bir gösterge niteliğindedir. Öncü göstergeler yılın ikinci yarısında ılımlı bir iç talebe ve güçlü bir ihracata işaret ediyor. Böylece iki bin yirmi bir yılında büyümenin dengeli bir görünüm ile yüzde dokuzun üzerinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu büyümenin en az yüzde altmış beşinin yatırımlar ve net dış taleple desteklenmesini öngörüyoruz.